Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birinci sınıf matematik çıkarma işleminin anlamını öğreneceğiz. Çıkarma işlemini hangi durumlarda kullanıyoruz? Bunu inceleyeceğiz. Örneklerimize bakacağız. Örneklerimizle anlamaya çalışacağız. Önceki videolarımızda birinci sınıf çıkarma işlemi ile ilgili konu anlatımı videosu hazırlamıştık. Onu izlemek için buradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Şimdi örneğimize geçelim. Burada resimler verilmiş ve resimlerde hangilerinde çıkarma anlamı vardır diye sorulmuş bize. Bunu inceleyeceğiz ve hangilerinde çıkarma yapmamız gerektiğini anlayacağız. Bakıyoruz, bir baloncumuz var. Baloncunun balonlarından bazıları patlamış. Önce baloncunun çok balonu varmış. Daha sonra balonlarının birazı patladığında ne olmuş? Baloncunun balonları azalmış. O zaman bu durumda çıkarma işlemi yaparız. Çıkarma anlamı taşıdığı için bu resmimizi işaretliyoruz. Bir azalma durumu var çünkü. Burada ördeklerimiz var. Suda yüzen ördekler var. Öp. Suda yüzen ördekler var ve kenardan suya girmek üzere olan ördekler var. Bize sorulacak soru şu olabilir. Gölde dört ördek yüzüyordu. İki ördek daha göle geldiğinde gölde kaç ördek oldu diye bir soru sorulabilir. O zaman iki tane daha ördek diğer ördeklerin yanına geldiğine göre ördeklerin sayısı ne olmuş olur? Artmış olur. Arttığında toplama işlemi yaparız. Çıkarma işlemi yapmayız. O yüzden bu resmimizi geçiyoruz. Sıradaki resmimizde bir otobüs var ve otobüse binen yolcular var. Otobüste belli bir sayıda yolcu var. Otobüse sonradan binen yolcular var. Otobüsteki yolcu sayısını sorarsa eğer bize, otobüsteki yolcu sayısı arttığı için ne olur? Ne işlemi yaparız? Toplama işlemi yaparız. Çünkü sayıda bir artma var. Diğer resimde ise bir kadın bulaşık yıkamış ve tabaklarından birkaçı kırılmış. Tabakların sayısı sorulduğunda bize tabaklar artmış mı olur kırıldığında, azalmış mı olur onu düşünüyoruz. Tabaklarda bir azalma var. O zaman ne yapıyoruz? Çıkarma işlemi yapıyoruz. Bunu da işaretleyelim. Şimdi burada bir örneğimiz daha var. Çıkarma işlemi ile ilgili etkinlik var. Aşağıdaki çıkarma işlemi ile ilgili görselleri inceleyiniz. Bu görsellere uygun onluk kartlarını eşleştiriniz demiş. Birinci görselimize bakalım. Ağaçta kaç kuş var? E, çıkarma işlemi olduğuna göre diğer kuşlar da ağaçtaymış ve uçmuşlar. İlk başta toplam kaç kuş varmış onu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
dokuz kuş varmış, üçü uçmuş gitmiş. Ağaçtaki kuşlar ne oldu? Azaldı. Azaldığında çıkarma işlemi yapıyoruz. Onluk kartımıza bakalım. dokuz kuştan üç tanesi çıkmış olacak. Bakıyoruz. Nerede dokuz tane nokta var? Bu kartımızda dokuz tane nokta var. En fazla onda çünkü. Sayalım isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tanesinden üç tanesi ne olmuş? Çıkmış. İkinci resmimize bakalım. Tavşanın ilk başta kaç havucu var? dört havucu var. bir, iki, üç, dört. dört havuçtan bir tanesini yediğinde tavşanın havuçları azalmış olur. Azaldığında çıkarma işlemi yapıyoruz. Bize tavşanın kalan havucu sorulursa eğer. dört havuçtan bir tanesini yiyecek. Onluk kart modellerimize bakalım. dört havuçtan bir tanesi yenmiş. Eşleştirmeyi yaptık. Şimdi yumurtalarımıza bakalım. Yumurtalarımız var. Başta kaç yumurta varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı yumurta varmış. Bir tanesi kırıldığında kaç yumurta kalır diye sorduğumuzda yumurtalar azaldığı için ne yapıyoruz? Çıkarma işlemi yapıyoruz. altıdan bir yumurtayı çıkarıyoruz. Onluk kartımıza bakalım. altıdan bir çıkartılmış. Buraya eşleştiriyoruz. Şimdi çıkarma işlemi yaparken neye dikkat ediyoruz? Problemlerde kafanız karışabilir. Şöyle düşünelim. Annemiz bir pasta yapıyor. Önce annem iki yumurta kattı pastaya. Sonra üç yumurta daha ekledi. Pastadaki yumurtalar sorulursa ne olur? Pastadaki yumurtalar artmış olur. O zaman toplama yaparız. Eğer bize buzdolabındaki yumurtalar sorulursa, buzdolabımızda önce yedi yumurta vardı. Önce annem iki tanesini aldı pastaya koydu. Sonra üç tanesini aldı pastaya koydu. O zaman buzdolabındaki yumurtalar ne olacak? Azalacak. O zaman buzdolabındaki yumurtalar sorulduğu için çıkarma işlemi yapılacak. Çıkarma işlemi problemlerinde genellikle şu tabir kullanılır. Sınıfta kaç öğrenci kaldı? Veya sepette kaç elma kaldı? Veya kaç yumurta kaldı? O zaman kaç kaldığını sorduğu için çıkarma işlemi yapıyoruz. Dışarı çıkan veya kırılan, azalan, yenen bir şeyler varsa çıkartıyoruz. Problemi çözerken problemi anlamaya dikkat edin. Bu kadar.
Önemli olan okuduğunuzu anlamanız. Yoksa dört işlemi zaten herkes yapabilir. Problem çözerken okuduğunuzu anlarsanız problemleri rahatlıkla çözebilirsiniz. Sonraki videolarımızda çıkarma işlemi ve çıkarma işlemi ile ilgili problemler yapacağız zaten. O yüzden kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca buradan çıkarma işlemi konu anlatımı videosunu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.